Yeniden merhabalar dostlar. Bu derste Kotlin eğitim serimize giriş yapacağız. Swift'te yaptıklarımızı aslında yapacağız. Onu da iOS'ta yazmıştık. Bunda da Android'de artık bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kotlin diliyle aslında projeler geliştirmeye çalışacağız. Bu derste Swift eğitim serisinde ilk dersimizi hatırlarsanız NASA projesi adı altında bir proje geliştirmiştik. Orada ne yapmıştık? İşte API'den bizim tarafımıza iletilen tek bir resmi, tek bir başlığı, tek bir yazıyı alıp uygulamamız içerisinde göstermiştik. Bunu da api.nasa.gov üzerindeki aldığımız bir API üzerinden yapmıştık. Ancak bugün baktım, biraz araştırdım. API NASA Gov'da şu an istediğim şekilde şeyleri alamıyorum. API verilerini alamıyorum. Yani şuradaki gibi resmi, başlığı, yazıyı vesaire çekemiyorum. Onu da birazdan gösteririm. Siz de ikna olursunuz. O yüzden kendim bir tane API yaptım. Sonuçta tek bir verinin ekranda nasıl gösterileceğini, API ile bu veriyi ekranımızda çekip nasıl göstereceğimizi öğreneceğiz. Ha NASA'dan çekmişiz, ha kendi sunucumuzdan çekmişiz. Aslında hiçbir şey fark etmiyor. Bunu göstermeye çalışacağım. Sonraki süreçlerde de hatırladığınız üzere Swift'te ne yapmıştık? Önce tek bir veriyi API'de göstermiştik NASA ile. Sonraki projelerde de işte böyle bize dizi halinde iletilen API ile iletilen verileri almıştık, böyle listelemiştik. Listeledikten sonra işte üzerine tıklandığı zaman detay sayfasını açtırmıştık vesaire gibi şeyler yapmıştık. Burada da Kotlin tarafında da aşağı yukarı aynı şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Öğrenme amaçlı bir şeyler yapıyoruz burada. Ben burada Volley kütüphanesini kullanacağım. Bu arada şimdiden onu söyleyeyim. Hani onun dışında şey de kullanabiliriz, yani Retrofit falan da kullanabiliriz ama Volley benim normal hayatta en çok hoşuma giden kütüphane. O yüzden dolayı Volley kullanmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi talep gelirse Retrofit için de ekstra ders çekerim. Sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi ilk olarak şöyle NASA'nın internet sitesine gitmek istiyorum. Şöyle bir geleyim. api.nasa.gov, şuraya bir geleyim. Tamam mı? Ne olduğunu size söyleyeceğim şimdi. Tamam mı? Şöyle neredeydi o? Ha, şu. Şu API hatırlarsanız şayet şuraya biz API'mize giriyorduk. Daha doğrusu bize iletilen Dimokey'e giriyorduk. Sonrasında da bize bir şey getiriyordu. Şöyle. Burada normalde HD URL oluyordu. İşte resmin URL'ini falan veriyordu bize. Biz de oradan işte onu çekebiliyorduk. Bakın burada title var, explanation var, açıklaması vesaire var ama HD URL burada kalkmış görünüyor. Yani resmi çekemiyorum.
Resmi çekemediğim için de bu API'yi kullanmama kararı aldım. Bunun yerine kendim bir API yazdım. Şöyle göstereyim. Neydi şu API? api.php. Şöyle bizde resim de var. Görüldüğü üzere. Explanation açıklama da var. Title da var. Gördüğünüz gibi şurada aslında çektiğim resim, başlık, yazı vesaire buradan geliyor. Bu API'den geliyor. Hani şunu kullanmayacağım. Normalde NASA projesi diye açtık ama videoyu. Hani burada dediğim gibi işte URL olmadığı için bunu kullanmayacağım. O yüzden şu API'yi kullanacağım. Siz de bu API'yi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu arada hani bunu kendi sunucunuza aktarıp orada çalışmak isterseniz diye sitemde şöyle şuraya da koydum. Buradan da indirebilirsiniz bu dosyayı. Tamamdır. Şimdi çok güzel. Şimdi bununla uğraşmayalım. Projeyi genel itibariyle anladınız diye düşünüyorum. Şimdi burada duracağım. Bir sonraki derste ilk projemizi oluşturmaya başlayalım Kotlin'de ve sonrasında da yavaş yavaş kodlarımızı yazmaya başlayalım.